Mayasız içli pisi tarifi için malzemeler: 1,5 su bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, yaklaşık 4 su bardağı un, kontrollü. İç harcı için yarım kilogram ıspanak, 1 adet soğan, peynir, tuz, pul biber. Hamur için malzemeleri yoğurma kabına alıp yoğuralım. Çok yumuşak bir hamur olmayacak. İç malzemesi için ıspanaklarımızı güzelce yıkayıp doğrayalım. Tavaya 3 yemek kaşığı sıvı yağ alıp küp küp doğranmış soğanlarımızı ekleyelim. Pembeleşinceye kadar kavurup ıspanakları ilave edelim. Ispanaklar suyunu salıp tekrar çekince tuz ve pul biberi ekleyip tekrar karıştırıp ocaktan alalım. Soğumaya bırakalım. Soğuyan ıspanaklara peynir ilave edelim. Hamuru küçük bezelere ayırıp unlayıp merdaneyle açalım. Soğuyan iç harçtan hamurun orta kısmına yerleştirip hamuru kapatalım. Aparat ya da bıçak yardımıyla kenarlarını kesip hamuru yağda kızartalım. Afiyet olsun.